Anne, bu gece hüzün gecesi. Sardı her yanımı yokluğunun sızısı. Bulutlar ağlıyor yine, seyrediyorum gecenin karanlığında sokak lambalarından. Toprak koktu her yer anne, buram buram. Derler ki bu koku cennetten. Cenneti ayağının altına sermiş yaradan. Her yer sen kokuyorsun anne şu an. Bu gece hüzün gecesi. Seni fısıldıyor kulağıma cama vuran yağmur damlası. Sendin bana doğruyu, yanlışı öğreten ilk öğretmen. Yoktur hayatımın senden sonrası. Hani her gece üzerimi örter, öperdin ben uyurken. Bu hayatta hiçbir şey yıkamazdı beni sen yanımdayken. Yokluğunda gün sayarken günler ay, aylar yıl oldu. Hıçkırıklarımı içimde tutuyorum anne, sessiz sessiz ağlarken.
Bu gece bulutlar bana ağlıyor sanki. Sen gittin, kıyametim koptu. Gözyaşımı silen sen yoksun yanımda. Akarsa aksın, silmeyeceğim gözyaşlarımı. Şu an akan yağmur sularında boğuluyorum sanki. Küçükken gök gürleyince korkar, sana sarılırdım. Tüm sırlarımı sana açardım. Ama artık korkmuyorum anne. Şimşekler aydınlatıyorken odamı, İçimde saklıyorum tüm duygularımı, kimseye anlatamadıklarımı. Artık büyüdüm anne, çok iyi tanıdım insanları. Zaman su gibi akıp gidiyor. Mezarının üstünde otlar bitiyor. Yalnızlığımda ağlarken sarıldığım tenini toprak sarıyor. Senden çok uzaklardayım anne. Bu yavrum sana kavuşmak için gün sayıyor. Bu gece sanki sabah olmayacak kadar uzun geldi bana. Katıyorum seni tüm dualarıma. Sevenlerime vasiyetimdir, koysunlar beni de senin yanına. Bu dünya ayrılıklar dünyasıymış. Kavuşmak istiyorum sana anne, cennetin bir makamında.